otuz bir Mart yerel seçimlerinde hangi siyasi partinin belediye başkan adayına oyunuzu vereceksiniz hanımefendi?
Yani ben tabii ki Balçova Onur Yiğit.
Neler değişir Balçova'da Onur Yiğit gelirse?
Yani ben iki senedir buradayım. Umarım her şey çok güzel olur. Onur'u e, ve ailesini çok yakından tanıyorum. Çok güzel şeyler yapacağına da inanıyorum yani kesinlikle.
Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gitmeyin.
Solcuyum. Sol partinin adayını veririm.
Kim ablacığım söyle. Hangi parti? Bir sürü sol parti var.
C H P.
C H P.
Evet.
Neden C H P abla?
Öyle. Başka yere bilmem ben.
Bek. Eyvallah sağ ol. Gel hanımefendi.
Biz tabii ki C H P olarak C H P'ye vereceğiz ama Balçova'da kesinlikle herhangi bir parti yoktur zaten.
C H P'den başka yok mu diyorsun?
C H P'den başka yoktur.
Eyvallah gitme bir dakika bir dakika öyle. Neden abisinin gülü?
Boş açacağım abi.
Ne abi?
Güvenmiyorum abi siyasetçilere.
Kafam mı bozuk?
Evet.
Yapma be.
Vallahi bak iş yok güç yok, cam siliyoruz abi. Hurma satacağıma bak Ramazan geldi cam siliyor.
Ya. Ya.
Ya.
Ne olacak peki böyle abi?
Vallahi bilmiyorum abi. Bilen varsa anlatsın dinleyelim.
Ya. Camsil böyle mi oluyor abi?
Evet abi.
Ya. Hemen kardeşimdeyim abi. Hangi partinin adayına vereceksin abi oyunu?
Abi Allah nasip ederse biz sol görüşlü olduğumuz için, Beşiktaşlı olduğumuz için her zaman C H P peşindeyiz. Allah razı olsun herkesten. C H P'nin yolundayız. Güzel çalışmalarımız var. Harika. Onu, onu Yiğit'in peşindeyiz. Çok şükür. AK Parti hiçbir şey yok. Şu anki başkan adayımız çok iyi. Genç bir girişimci. Harika bir insan. Her zaman onun peşindeyiz.
Eyvallah. Abi gel. otuz bir Mart yerel seçimlerinde hangi siyasi partinin belediye başkan adayına oyunu vereceksin abi?
C H P'nin belediye başkanlığı.
Neden abi?
Büyükşehir'de. yirmi iki yıldır çektiklerimizi görüyoruz. Eğitimde, adalette, ekonomide dibe vurdu artık. Yeter artık. Değişimin zamanı.
Eyvallah. Emekli maaşlarınız nasıl abi?
Nasıl olacak? Durum ortada. Tuzu kurular yukarıdakilerin de maaşı iyi, herkese öyle zannediyorlar.
on bin lirayla geçinmek nasıl abi? Kolay mı zor mu?
Kolay olur mu? Nasıl kolay olsun? Marketlerde gidin fiyatlara bir bakın bakın. Ekmeğin fiyatına bir bakın.
Eyvallah.
Etin fiyatına, peynirin fiyatına bakın.
Ya.
Vatandaş pazar yerlerinde akşamüstü gidin de tezgah altlarındaki çöpe atılan şey. Marketlerden kullanma tarihi geçmiş şeyleri nasıl kapışıyorlar çöp kutularında. Kadın, erkeği, yaşlılar.
Ya.
Millet artık bıraktı her şeyi, ekmek davasına düştü. Siyaseti de bıraktı artık. Karnımız doysun diyorlar, hangi parti gelirse gelsin.
Eyvallah. Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi dört yılını emekliler yılı ilan etti. Nasıl oluyor abi emekliler yılı iki bin yirmi dört yılı?
Emeklerin, emeklerin sürünme yılı.
Açlık yılı. Refah yılı mı? Emeklileri. Nerede? üç bin lira bayram ikramiyesi veriyormuş. Fiyatlar uçtu. Dolar, euro, altın ne kadar? Her şey ithal. Hayvan yemi bile ithal. Mercimek, fasulye. Etler ve dışarıdan geliyor. Ne oluyor? Geçici olarak tarım kooperatifinde fiyatları dondurmuş. Kaç günler seçime kadar. Seçimden sonra bütün ekonomistler konuşuyor. Ne diyor? bir Nisan'dan sonra görecek vergiler vergiler.
Çok fena.
Evet. Bitmiş, her şey bitmiş. Hukuk, adalet, eğitim, ekonomi. Dünya sıralamasında her bakımdan kaçıncı sıradayız? Millet bir öğrensin.
Eyvallah. Maalesef.
Avrupa Avrupa'da bile köylüler isyandalar. Niye? Uçakların, yatların, bilmem pırlantaların vergilerini, Ö T V'lerini almıyor. Niye köylünün mazotundan alıyor? Vergiler artıyor. Niye ya destek yok?
Aynen. Aynen.
Bunu soran yok. Ne dese alkış. Her şeyi biz yaparız, alkış. Biz gelirsek şöyle olacak. Verin yetkiyi, görün etkiyi. Sonuç? Sözün bittiği yerdeyiz.
Eyvallah babacığım. Çok sağ ol.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Yerel seçimlerinde hangi siyasi partinin belediye başkan adayına oyunuzu vereceksiniz?
Her, herhangi bir araştırmam olmadı henüz. Ara, hayır, araştırmadan hiç kimseye vermem artık.
Kararsızsın yani. Ha diyorsun.
Tabii.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
İnsanların da bunu yapması.
Merhaba beyefendi. Nasılsın?
Sağ ol, sağ ol.
E tamam, gel taksi durağının oradayız.
otuz Mart yerel seçimlerinde hangi siyasi partinin belediye başkan adayına oyunuzu vereceksiniz hanımefendi?
Evkur'un orada. Evkur'un orada. Hadi şeye bir bineceğiz taksiye.
Yani e, belli vereceğimiz kişi aslında da.
Tamam hadi görüşürüz, bay bay.
Söyleyin duysun herkes.
Evet, e, inşallah C H P'ye vereceğiz.
Neden efendim C H P?
E, hep öyle verdik. Geleneksel artık herhalde bizim için. O yüzden de C H P vereceğiz.
Yok ben A K P'ye vereceğim.
Teşekkür ederim. Hemen siz diyeyim hanımefendi.
Emekliyim, emekliyim, emekliyim. Hani A K P'ye vereceğim ben.
Neden?
Ben seviyorum Erdoğan'ı.
Diyorsunuz.
Beğeniyorum, evet. Seviyorum da beğeniyorum.
Çok güzel. Maaşlar güzel.
Tabii ki güzel yani, ne olsun.
Demokrasi var işte. İsteyen istediğine verebiliyor.
Aynen öyle.
<laughs> Teşekkürler.
Aynen öyle. Ben teşekkür ederim. Nereden?
Bir parti siyaseti protesto ediyorum bu seçimde. Oy kullanmayacağım.
Neden hocam?
Geçen seçimlerde kötü bir sınav verdi siyasetçiler. Ondan dolayı oy kullanmayı düşünmüyorum.
O kadar kafanız bozuk yani.
Tabii. Tabii Bergamalıyım ben. Dün gelen e, belediye başkan adayına da aynı şeyi söylemiştim. Yarım saat beni ikna etmeye çalıştı, ikna edemedi.
Wow.
Evet, o kadar kararlıyım.
O kadar kararsız yani.
Evet.
Eyvallah, süpersiniz.
<laughs>
Hemen hanımefendi diyeyim.
Ben konuşmak istemiyorum. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet hanımefendi merhaba.
Evet, Ege T V.
Hangi siyasi partinin belediye başkan adayına oyunuzu vereceksiniz?
Murat Kurum, AK Parti.
Hanımefendi.
Hangisi iyiyse ona vereceğiz.
Hangisi?
Hangisi iyiyse ona vereceğiz.
Sizce hangisi ya abi?
Bence hangisi hiçbirini tanımıyorum.
E bak afişler var buralarda.
Afişlere bakarsan herkes adama benziyor ama önemli olan icraat.
Evet abi. Hiçbirisine güven olmadı mı yani?
Şu anda sen e, yayan dolaşıyorsun. Arabanız var mı? Arabanız varsa vatandaşlara bir sorun bakayım. İzmir yolları köstebek yuvası gibi, patates tarlası gibi. Önce gitsin de şuraları bir düzeltsinler.
Eyvallah.
Yıllardır buradalar, burada duruyorlar, duruyorlar, hani hiçbir icraat yok.
Aynen.
Yapsınlar da görelim bakalım bir.
Değil mi?
Bir icraatları görelim. Oraya oturup ahkam kesmek kolay. Şunu bunu yapmak kolay. İhaleleri yapıp vermek kolay. Bunları yapsınlar görelim vatandaşları.
Eyvallah.
Yolda mı gidiyorsun yoksa patates tarlasında mı gidiyorsun?
Ya.
En basitten bu. Bir. İkinci işi. Büyükşehir. Bütün her yerde sular bu kadar ucuzken İzmir'de neden vatandaş sürekli yüksek e, su kullanıyor?
Fatura al.
Faturası ödüyor.
Aynen.
Bir baksınlar bakayım ona. Hiç kimse bunlara bakıyor mu? Ancak herkes cebini düşünüyor. Düşünsünler bakalım.
Eyvallah.
Garibanın, vatandaşın derdi nedir, ne değildir? Bunlara bakan var mı?
Eyvallah.
Yok. Ama maalesef oya gelince ahkam kesiyorlar. Seçim günleri böyle piyasaya çıkıyorlar. Hiçbirine de bir tane oy yok.
Eyvallah.
Hiç yok. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Çok sağ ol. Nereden takip edeceksin? Burada yazıyor.
Nerede takip edeceğiz? Ege T V'de.
Ege T V değil. Egenet T V YouTube'dan.
Ege, tamam.
YouTube'dan.
Tamam.
Abone olur musun dostum? Abone olursun değil mi?
Ya takip bakarım ben ona.
Babacığım abone olmak bir şey değil ki.
Tamam mı yaparım dedim ben de işte bakarım.
Bakarım başka bir şey. Bakacaksın zaten de bakarsın mutlaka.
Evet.
Ama abone olarak bana destek olmuş oluyorsun sadece. Bir abone kazanmış oluyorum yani.
Ee, tamam o zaman o zaman o, o zaman olur.
Ücretsiz abone olunuyor. Parayla değil.
Olur hallet.
Yardımcı olursun.
Tabii tabii.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Hadi iyi akşamlar.
Eyvallah, sağ ol. Kızlar.
Güzel.
Eyvallah. otuz bir Mart yerel seçimlerinde hangi siyasi partinin belediye başkan adayına oyunu vereceksin?
Balçova için Ali Yiğit, C H P.
Neden abi?
Onur Yiğit. Onur Yiğit.
Abi neden?
Neden?
Neden C H P? Niye Onur Yiğit?
Neden C H P? Neden Onur Yiğit? Çok güzel. Balçova biz hepimiz C H P'liyiz. Yapacak bir şey yok.
Eyvallah.
İnşallah Balçova'mıza güzel bir hizmet bekliyoruz inşallah bakalım.
Nasıl hizmet gelir abi? Bekliyorsunuz. Umutlu musun abi? Umutlu musun?
Umutluyuz. İnşallah bakalım.
Neler değişir abi seçilirse Balçova'da?
Vallahi seçilirse inşallah değişecek bakalım inşallah.
Diyorsun.
Bir şeyler değişecek yani.
Eyvallah. Sağ ol.
Ee, bakalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
otuz bir Mart yerel seçimlerinde hangi siyasi partinin belediye başkan adayına oyunuzu vereceksiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin siyasi e, başkan adayına oyumuzu vereceğiz.
Adayı. Neden abi?
E, neden genç, dinamik, e, kendisi Balçova'da tanınan bir insan.
Hı hı.
E, başaracağına eminiz. Gönülden, kalpten destekliyoruz.
Ne değişir abi kazanırsa Balçova'da?
Ne değişir? E, sosyal yardımların daha çok artacağını söylüyor kendisi. Biz de inanıyoruz. E, E, yapacağı şeyler var, e, programları, bir, bir projeleri var.
Projeler.
Bir iki tane çok da beğendiğimiz e, bal.
Bir iki tane mi?
Evet, yani beğendik, sadece bir iki tanesi beğendiklerim açısından.
Eyvallah.
E, Ballı Kart diye bir uygulama yapacakmış Balçovalılara özel. Onun, onun da e, hayata geçmesini temenni ediyoruz.
Eyvallah.
Geçeceğinden eminiz. Büyükşehir'de de Cemil Tugay'ı destekliyoruz.
Neden, neden Cemil Tugay abi?
Neden Cemil Tugay? Kendisi doktor olduğunu biliyoruz. Ee, inşallah e, daha iyi şeyler yapacağını zannediyoruz. En azından benim nazarımda, gözümde doktorlar ve öğretmenlerin yeri farklıdır.
Hı hı.
Çünkü birisi eğitiyor, birisi yaşatıyor. İnşallah İzmir'imizde onlar düzgün bir şekilde yaşatacaklar.
Eyvallah. Tunç Soyer devam etseydi bir dönem daha ne olurdu abi?
İyi de olurdu, başkanımızdı. Seviyorduk ama e, genel merkezin kararına saygı duyuyoruz.
Eyvallah. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Size sağ olun.